Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün KPSS tarihinin en temel konularından biri olan, yani kesinlikle soru kaçırmamamız gereken İslamiyet öncesi Türk tarihine şöyle sağlam bir giriş yapacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce Türk adının anlamına ve ana yurdumuzun neresi olduğuna bakacağız. Sonra Orta Asya'daki ilk kültürleri tanıyacağız. Ardından göçler ve İskitler konusuna değinip ilk büyük devletimiz olan Büyük Hun Devleti'ni, efsanevi lideri Metehan'ı ve son olarak da devletin dağılmasıyla konuyu tamamlayacağız. Evet, şimdi her şeyin başladığı yere gidiyoruz. Yani adımızın kökenine ve atalarımızın tarih sahnesine çıktığı o coğrafyaya. Bu temelleri iyi anlarsak konunun geri kalanı çok daha kolay gelecek. İlk sorumuz şu, bizim bu Türk adımız ne anlama geliyor ve ilk defa hangi kaynaklarda geçiyor? Arkadaşlar, bu adla ilk kez Çin kaynaklarında karşılaşıyoruz. Çinliler Altay Dağları'nı şekil olarak bir miğfere benzetmişler ve bu dağların çevresinde yaşayan topluluğa miğfer anlamına gelen Türk demişler. Bakın, işin ilginç tarafı şu ki, Türk adına farklı kaynaklar çok farklı anlamlar yüklemiş. Çinliler miğfer derken bizim kendi Orhun kitabelerimizde bu artık bir millet adı olmuş. Uygur metinlerinde güç, kuvvet, Kaşgarlı Mahmut'a göre olgunluk çağı, Ziya Gökalp'e göre ise töre sahibi demek. Şimdi dikkat! Sınavda size aşağıdakilerden hangisi Türk adına yüklenen anlamlardan biri değildir diye sorabilirler. Genellikle de çeldirici şık savaşçı olur. Çünkü bu anlam kaynaklarda doğrudan geçmiyor. Bu ayrıma çok dikkat edelim. Peki, Türkiye adı ne zaman kullanılmaya başlandı? Bu da önemli bir bilgi. Türkiye adına ilk kez 6. yüzyılda Bizans kaynaklarında rastlıyoruz. Ama burada kritik bir nokta var. Bizanslılar bu ismi bugünkü Anadolu için değil, o zamanki ana yurdumuz olan Orta Asya için kullanmışlar.
Gelelim ana yurdumuza. Genel olarak Orta Asya dediğimiz yer, doğuda Kingan Dağları'ndan batıda Hazar Denizi'ne kadar uzanan geniş bir coğrafya. Ama Türklerin ilk ortaya çıktığı çekirdek bölge biraz daha dar bir alan. Altay Dağları, Aral Gölü ve Ural Dağları'nın arası. Gözünüzde canlandırın. Denizden çok uzak, kışları -50'leri, yazları +50'leri gören, karasal iklimin hüküm sürdüğü zorlu bir coğrafya.
İyi de yazının henüz olmadığı o çok eski dönemler hakkında biz bu bilgileri nereden ediniyoruz? Cevap toprağın altında yatıyor. Arkeologların yaptığı kazılarla ortaya çıkarılan bu kültür merkezleri atalarımızın yaşam tarzına dair bize inanılmaz ipuçları veriyor.
İşte bu dönemi anlamak için anahtar kelimemiz kurgan. Kurganlar aslında o dönemin bir nevi anıt mezarları. İçlerinden çıkan eşyalar, silahlar, at koşum takımları sayesinde atalarımızın sanat anlayışını, inançlarını ve günlük yaşamlarını öğreniyoruz. Kısacası kurganlar o dönemin sessiz tanıklarıdır.
Orta Asya'da bizim için öne çıkan 5 tane temel kültür var. Anau, Afanesyevo, Andronova, Karasuk ve Tagar. Şimdi her birinin ayırt edici özelliklerine hızlıca bir göz atalım çünkü sınavda bu kültürlerin farkları sık sık soruluyor.
Anav kültürü, Orta Asya'nın bilinen en eski kültürü. En önemli özelliği ne biliyor musunuz? Atın ilk kez bu kültürde görülmesi. Yani Türk kültürünün ayrılmaz bir parçası olan atın izlerine ilk defa burada rastlıyoruz.
İşte sınav için kilit nokta burası. Afanasyevo, Türklere ait olduğu kabul edilen en eski kültür. Yani soru size, Türklerin en eski kültürü hangisidir diye gelirse cevabınız net bir şekilde Afanasyevo olmalı.
Andronova ise bu kültürler içinde en geniş alana yayılanı. Bu geniş yayılımından dolayı da tarihçiler Andronova'yı Türklerin doğrudan atalarının kültürü olarak kabul ediyor. Yani şöyle diyebiliriz, Afanasyevo ilk izler, Andronova ise artık atalarımızın şekillendirdiği ana kültür. Bu ayrım çok önemli.
Karasuk kültürünün anahtar kelimesi ise demir. Tarihin akışını değiştiren demir madeni Orta Asya'da ilk kez bu kültürde işlenmeye başlanıyor. Bu da onlara tabii ki diğer topluluklara karşı büyük bir teknolojik üstünlük sağlıyor.
Ve son olarak Tagar kültürü. Bununla ilgili aklımızda kalması gereken iki şey var. En genç ve en gelişmiş olanı. Adeta önceki tüm kültürlerin birikimini alıp zirveye taşımış bir kültür. Ve şimdi çok önemli bir uyarı, sınavda size hangisi Orta Asya kültürlerinden biri değildir diye sorabilirler. Şıklara ve genelde Çatalhöyük gibi Anadolu'daki yerleşim yerlerini koyarlar. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Orta Asya kültürleri ayrı, Anadolu kültürleri ayrı.
Tamam, ana yurdu ve ilk kültürleri öğrendik. Peki Türkleri bu coğrafyadan dünyanın dört bir yanına iten sebepler neydi? İşte bu bölümde hem bu büyük göçlerin nedenlerine bakacağız, hem de tarih sahnesinde bilinen ilk Türk topluluğu olan İskitleri yani Sakaları tanıyacağız.
Türklerin göç etmesinin tek bir nedeni yok tabii ki. Bir yanda Çin ve Moğol baskıları, bir yanda iklim değişikliği ve kuraklık var. Nüfus artıyor, otlaklar yetmiyor, boylar arasında mücadeleler yaşanıyor. Ve tabii ki tüm dünyaya nizam verme ülküsü olan Türk cihan hakimiyeti düşüncesi de bu büyük göçleri tetikleyen önemli bir faktör.
Peki bu göçlerin sonuçları ne oldu? Türkler çok geniş bir coğrafyaya yayıldığı için Türk tarihini bir bütün olarak incelemek zorlaştı. Gittikleri yerlerde yepyeni devletler kurdular, oradaki kültürlerle etkileşime girdiler, onlardan etkilendiler. Şimdi not, işte burası çok önemli. Sınavda size hem Asya'da hem de Avrupa'da devlet kurmuş olan Türk toplulukları hangileridir diye sorabilirler. Cevabımız Hunlar ve Avarlar. Bunu mutlaka bir kenara not alın.
Ve işte karşımızda tarih sahnesinde bilinen ilk Türk topluluğu, İskitler. Yani diğer adıyla Sakalar. Onlar için aklımızda kalması gereken en temel ifade atlı göçebe olmaları. Atı evcilleştirip adeta bir savaş makinesine dönüştüren, bozkırda fırtına gibi esen bir topluluk.
İskitlerle ilgili bu tablo tam bir sınav özeti aslında. Bilinen ilk hükümdarları efsanevi Alp Ertunga, ilk kadın hükümdarları Tomris Hatun. Madencilikte çok ileri oldukları için onlara Bozkır'ın kuyumcuları denmiş, sanatta hayvan üslubunu kullanmışlar ve tarihi en büyük armağanları at binmeyi kolaylaştıran üzengiyi bulmalarıdır. Özellikle dikkat, Alp Ertunga'nın İran destanı olan Şehname'de Efrasiyab adıyla geçtiği bilgisi defalarca sorulmuş bir sınav sorusudur. Bunu unutmayalım.
Evet, artık dağınık topluluklar döneminden organize bir devlet yapısına geçiyoruz. Karşımızda Orta Asya'da kurulmuş ilk teşkilatlı Türk devleti Asya Hunları, yani Büyük Hun Devleti.
Milattan önce 220'de tarih sahnesine çıkan Hunlar öyle sıradan bir kabile birliği değil. Ordusuyla, yönetim sistemiyle, başkentiyle tam teşekküllü bir devlet. İşte bu yüzden onlara ilk teşkilatlı Türk devleti diyoruz.
Devletin kurucusu Teoman, başkenti ise Türkler için her zaman kutsal sayılan Ötüken, yani Kutlu Vatan. Teoman dönemindeki Hun akınları Çin'i o kadar bunaltmış ki Çinliler kendilerini koruyabilmek için o meşhur Çin Seddi'nin yapımını hızlandırmak zorunda kalmışlar.
Her büyük devletin bir kurucusu, bir de onu zirveye taşıyan efsanevi bir lideri olur, değil mi? İşte Hunlar için o isim Teoman'ın oğlu Metehan'dır. Şimdi imparatorluğun en parlak dönemine, yani Metehan dönemine bakalım.
Metehan'ın en büyük başarısı neydi diye sorarsanız cevabı şudur. Dağınık halde yaşayan bütün Türk boylarını tek bir bayrak altında toplamasıydı. Böylece Orta Asya'da ilk kez Türk siyasi birliğini sağladı. Bu da onu sadece büyük bir komutan değil, aynı zamanda çok büyük bir devlet adamı yapıyor.
Ve işte bu söz. Bu söz Türk tarihindeki vatan sevgisinin adeta bir manifestosudur. Komşu kavim Tunguzlar Mete'den işe yaramaz, çorak bir toprak isteyince Metehan, toprak milletin köküdür, onu nasıl verebilirim diyerek bu isteği reddetmiş ve savaş açmıştır. Bu olay vatan toprağının ne kadar kutsal olduğunu gösteren ilk örnektir.
Mete'nin ne kadar zeki bir stratejist olduğunu gösteren bir başka örnek de Çin politikasıdır. Çin'i defalarca yenmesine rağmen ordusuyla gidip Çin'e yerleşmedi. Neden? Çünkü kalabalık Çin nüfusu içinde Türklerin kendi benliklerini, kimliklerini kaybedeceğinden, yani asimile olacağından korktu. Bu yüzden Çin'i işgal etmek yerine onları vergiye bağlamayı tercih etti. Bu inanılmaz bir ileri görüşlülüktür.
Metehan'ın dünya askeri tarihine bıraktığı en büyük miras ise şüphesiz onluk sistemdir. Ordusunu 10, 100, 1000 ve 10.000 kişilik birimlere ayırarak yönetilmesi çok kolay ve etkili bir komuta zinciri oluşturdu. Bu sistem o kadar başarılı oldu ki bugün hala modern orduların temelini oluşturuyor.
Ve işte çok önemli bir bilgi daha. Not, Metehan'ın tahta çıktığı tarih olan M.Ö. 209, günümüzde Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı olarak kabul edilmektedir. Bu bilgi hem genel kültür açısından hem de potansiyel bir sınav sorusu olarak çok değerlidir, aklınızda bulunsun.
Ama bildiğiniz gibi her zirvenin bir de inişi vardır. Bu kadar güçlenen Hun İmparatorluğu da zamanla zayıfladı ve bölündü. Şimdi bu büyük imparatorluğun neden yıkıldığına ve bu yıkılışın tüm dünya tarihini nasıl değiştirdiğine bakalım.
Yıkılışın temelinde yatan en büyük sebep aslında Mete'nin korktuğunun başına gelmesiydi. Çinliler Hunları savaş meydanında yenemeyince o meşhur böl, parçala, yönet politikalarını devreye soktular. Siyasi evlilikler yoluyla Hun sarayına gönderdikleri Çinli prensesler ve casuslar aracılığıyla Hun beylerinin arasını açtılar ve devleti içeriden çökerttiler.
Bu iç karışıklıklar taht kavgasına tutuşan iki kardeşin farklı görüşleriyle zirveye ulaştı. Kardeşlerden Hohan Ye kurtuluşu Çin egemenliğine girmekte bulurken diğer kardeş Çi Çi bağımsızlıktan asla taviz verilmemesi gerektiğini savundu. İşte bu anlaşmazlık devletin resmen ikiye bölünmesine neden oldu.
Ve Çiçi'nin tarihe geçen o meşhur sözü Türklerin bağımsızlık karakterini adeta özetler nitelikte. İstiklali feda etmeyi gülünç ve utanç verici bulurum. O esaret altında yaşamaktansa savaşarak ölmeyi tercih etmiştir.
Geldik en can alıcı sonuca. Çin baskısına dayanamayan Kuzey Hunları batıya doğru büyük bir göç başlattı. Not ve işte kilit nokta burası. Kuzey Hunlarının bu hareketi önlerine çıkan barbar kavimleri yerlerinden oynatarak bir domino etkisi yarattı ve dünya tarihini kökünden değiştiren kavimler göçünü başlattı. Bu olay Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasına, Avrupa'nın bugünkü milletlerinin temellerinin atılmasına, ilk çağın kapanıp Orta Çağ'ın başlamasına neden oldu.
Hadi dersi şöyle bir toparlayalım. Eğer bu konudan aklınızda sadece 5 şey kalacaksa onlar bunlar olmalı. Türk tadı ilk kez Çin kaynaklarında geçer. Türklerin atalarının kültürü Andronova'dır. İlk teşkilatlı Türk devleti Büyük Hon Devleti'dir. Onluk sistemi kuran Metehan'dır. Ve kavimler göçünü başlatanlar da Kuzey Hunlarıdır. Bu 5 madde bu ünitenin özetinin özetidir.
Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım herkes için verimli bir tekrar olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.